Ben seni sevmiştim be. Sadece sana inanmak istedim ben. Sadece inanmak istedim.
Ben seni çok sevdim Derya. Hala da seviyorum. Seni kaybetmek istemedim. O yüzden yalan söyledim sana. Bugünden sonra yüzümü görmeyeceksin zaten. Her şey için çok üzgünüm, çok.
O alçakların bayrak dedikleri paçavrayı indirip Türk bayrağımızı göklere çekeceksiniz. Biz nefes aldığımız sürece bu vatanın birliğini ve bütünlüğünü tehlikeye atacak hiçbir şeye izin vermedik, vermeyiz de beyler. Allah yardımcınız olsun. Sağ ol! Derya!